Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Ender ve Kaya'nın arası düzelecek mi? Yıldız ve Ender işbirliği devam edecek mi? Hasan Ali kadın kumpasından kurtulacak mı? Adem ve Havva'dan sonra afiyetçe yediğimiz elma hiç bu kadar acı olmamıştı. Entrikanın bini bin para olan dizimiz Yasak Elma kaybettiği reytinge inat yoluna devam ediyor. Sadık izleyicinin yayın saatine hayatı durdurduğu dizide Hasan Ali dişini göstermeye başlayacak. Yıldız, Ender ve Şayka kumpası arasında kalan Hasan Ali artık bu çarkıfeleğe dur diyecek ve dizimizin meşhur kadınlarından uzak durma kararı alacak. Yayınlanan bölümde Ender ve Yıldız işbirliği sonucu oyuna geldiğini anlayan Hasan Ali bu durumu lehine çevirecek ve Ender'den kurtulmak için kullanacak. Ender'in büyük hırsları, hayalleri var ama Kaya'nın gelişi onu darmadağın etmişti. Kaya'ya hala aşık olan Ender gelecekle ilgili tüm planlarını askıya alacak. Biliyorsunuz geçmiş yıllardan beri Kaya ve Ender arasındaki çekim ve eski büyük aşk ara ara depreşmişti. Ben şimdi de aynı durumun olacağını düşünüyorum. Kaya'nın birkaç bölüm nazından sonra bu aşk tekrar başlayacak ve izleyici Ender Kaya aşkını izlemeyi çok seviyor. Bu durumda dizinin düşen reytingleri birazcık da olsa toparlar. Bu arada abisi Kaya aracılığı ile Ender'i üzerek alt etmeye çalışan Şayka tesadüfler sonucu Ömer ile bir araya gelmişti. Bu tesadüflerin sonucu çok farklı olaylara gelişecek. Bekleyin diyoruz. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.